Semptomlarımın başladığı gün bebeğin hareketlerini hissetmiyordum. Ondan dolayı hastaneye gittik.
Ben çocuğu kucağımda bile tutamıyordum hastaneden çıktığımda.
Bebeğimi doğurdum, dokunamadım yani. Nasıl bir his olduğunu bilmiyorum. Annesin diyorlar. Anne miyim?
Kimi yanlış yönlendiriliyor, kimi bebeği için endişeleniyor. Hamilelerde aşı tereddütü fazla çünkü sorumlulukları da fazla. Hem kendilerini hem bebeklerinin hayatlarını düşünüyorlar. Ancak koronavirüse yakalanırlarsa yaşam mücadeleleri çok daha zor. Virüs nedeniyle onlarca hamile kadın hayatını kaybetti. İstanbul'da yalnızca bu merkezde koronavirüs nedeniyle tedavi gören hamile sayısı aylardır onun altına düşmüyor. Hastalığı atlatan, bebeklerini kucaklayabilen anneler yaşadıklarını anlatıyor.
Ebru Çelik 33 haftalık hamileyken koronavirüse yakalandı. Durumu ağırlaştı. Yoğun bakıma kaldırıldı. Solunum cihazına bağlandı, bebeği alındı.
O gün doğuma alınacağımı bile son dakika baktım çok bir telaşe var. Dedim ne oluyor hani hiç sürekli biri geliyor biri çıkıyor falan. Oksijen derecem çok düştüğü için ameliyathaneye indiremediler. Yani o yüzden bana büyük bildiğiniz oksijen tüpleri falan bağlandı. Yani oralar zaten çok fullu artık hatırlamıyorum. Ben ameliyathaneye gitmeden zaten beni orada uyutmuşlar. Sonrasını bilmiyorum zaten. Yani direkt entübe edilmişim. 11 gün gibi bir süre entübe kaldım.
Ebru Çelik bebeğini 33 gün boyunca hiç görmedi. Yoğun bakım süreci çok zor geçti.
Entübe olmasaydım doğumdan sonra bebeği görememek, hissedememek o psikolojiyi daha kötü yapabilirdi. Yani iyi ki entübe olmuşum, iyi ki doktorlar o karar verip beni entübe etmişler diyorum. Yani çok şükür entübeden de uyanabildim. Tabii bebeğim gelmiyor yanıma. Bir yandan sütüm kesilmiş. Çünkü entübe olduğum için problem olmaması için sütü kimyasal iğneyle kesmişler. Süt gelmiyor. Bu sefer onun psikolojisine girdim. Emziremeyecek miyim, emziremeyecek miyim ki emziremedim. Hiç mümkün olmadı. Zor zamanlarda hala düşününce insan gerçekten kötü oluyor.
11 gün bilinci kapalı şekilde solunum cihazına bağlıydı. Uyandırıldıktan sonra ne yaşadığını anlaması uzun sürdü. Bir süre halüsinasyon gördü.
Entübeden uyandığımda işte psikolojim tabii çok kötüydü. Annemi öldü, babam karşı odamda yatıyor falan sanıyorum. Doktorlara diyorum ki benim annem ölmüş işte. Diyorlar ki sana kim söyledi bunu? Diyorum ki kardeşlerim geldi söyledi. İşte babam da 10 numarada yatıyormuş diyorum. Diyorlar ki 10 numarada 22 yaşında genç çocuk yatıyor. Sonra benim telefonumu getirdiler. Telefonu elime aldım, düştü.
Senin için öldü dediler.
Annem ben ölür müyüm? Ben senin için ölür müyüm annem? Kurban olurum sana.
Babam da aşağıda yatıyor dediler.
Kim dedi, rüyanda mı gördün annem?
Kim? Rüya gördün kızım sen. Biz buradayız sapasağlamız.
Biz buradayız annem, sapasağlamız. Bak bak annem, baban da gördün mü bizi? Ağlama anne.
Defnettik.
Yok anne bak gördün mü, inandın mı annem?
Sizi kaybettim diye çok üzüldüm.
Ebru Çelik'in bebeği Burak da yoğun bakıma alındı. Hastaneden taburcu olduklarında Burak bebek 1 aylıktı.
Ben çocuğu kucağımda bile tutamıyordum hastaneden çıktığımda. Yani 10 saniye tutuyordum, alıyorlardı kucağımdan. Zor tabii yani bir anne için kolay değil. Ben çıktığımda hala yürüyemiyordum. Tekerlekli sandalyeyle arabaya götürdüler. Nereden baksanız bir ay sonra anca ben yürümeye başladım. İlk etapta ayağımı bile kıpırdatamıyordum. Sadece parmağımı kıpırdatabiliyordum. Kolumu havaya kaldıramıyordum.
Üstelik Çelik'in tek endişesi bebeği de değildi. Evde de 2,5 yaşındaki oğlu Berk onu bekliyordu. Annesinden ayrı kaldığı süreç Berk'te travma yarattı.
Bir sabah uyandı annesi yoktu, bir sabah uyandı babası yoktu. Çünkü ben servise çıkınca eşim de geldi. 2,5 yaşında bir çocuğun psikolojisine kadar kaldırabilirse zor da onun içinde. Yani konuşmasını büyük oranda etkiledi. Hep de evde olduğum için ya dışarı 15 dakika bile çıkacak olsam anne neredesin, anne neredesin? Sürekli telefonu açtırıyor. Anne hemen gel. Yani hala bile 15 dakika ayrılmaya tahammülü yok.
Çok farklı hayallerle gelirken hiç bu hastalık sanki bize uğramayacakmış gibi düşünürken bir anda böyle bir hastalıkla karşı karşıya kalınca ne yapacağımızı şaşırdık zaten. Sürekli haber alamıyoruz. Eşim hastanede, yoğun bakımda, bir yandan diğer çocuğum, diğer bebeğimiz küçük olan yeni doğan Burak'ımız yoğun bakımda. Çok kötü günlerdi. Allah kimseye yaşatmasın.
Kader Kuyumcu ilk bebeğine hamileydi. Emine Alya'nın doğumunu dört gözle bekliyordu. 31 haftalık hamileyken koronavirüse yakalandı.
Müthiş derecede öksürük vardı. Ondan zaten uyuyamıyordum. Giderim bir işte oksijen takarlar, bir serum yaparlar. Zaten biliyordum antibiyotik yapamayacaklarını. Gelirim diye düşündüm ama gelemedim. <laughs> Doktor dedi ki eve gitsen evde doğuracaksın. Hani buna hazır mısın? Gitsen yolda hani bir şey olsa ve vebal alabilecek misin? Direkt aynı şekilde yine yoğun bakıma aldılar. Ağzımda tüp, her yerime bir şey taktılar.
Kader Kuyumcu'nun da yoğun bakım mücadelesi zordu. Doktorlar bebeği mümkün olduğu kadar uzun süre anne karnında tutmaya çalıştı. Ancak Kader Kuyumcu'nun durumu ağırdı. Bebeğin alınması kaçınılmazdı.
Ben gider gitmez dedim ki bebeği alın. Sezaryenle alın. Bana dedim artık antibiyotik mi yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz yapın. Ben bir an önce düzeleyim. Yok yani olacak gibi değil. Doğumhaneye indik. Uyuşturdular. Bebeği aldılar. Dokunamadım bile.
Yaşadıklarıyla baş etmesi zordu. Doktorlardan kendisini uyutmalarını istedi.
Nefes alamıyorum. Hem panik atak var. Dar bir odadayım. Kimse yok. Yani hepsi karıştı ya. Bütün duygular karıştı. Orada mı? Kiminle? Kim bakıyor? Yoğun bakımda mı? O an böyle hani yarı çocuğun derdindesin, yarı kendi derdindesin. Zaten nefes alamıyordum. Hani dedim ki bir an önce beni dedim entübe et dedim kendi kendime. <laughs> Beni dedim uyut ya. Ben dedim uyumak istiyorum. Yani buradan çıkana kadar beni uyut. Uyandırma. O da dedi ki yok böyle olmaz, kısıklayın bunu dedi. Elimi ayağımı <laughs> bağladılar.
Hastaneden bir arıyorlar yoğun bakımda, bir arıyorlar işte çocuğunuz oldu, bir arıyorlar çocuğunuz işte başka bir hastaneye gitti. Eşim başka bir hastanede, bebek başka bir hastanede. Telefonla sadece bilgi alabildik.
Anne başka, bebek başka bir hastanedeydi. Emine Alya 1 kilo 960 gram doğdu. O da yoğun bakıma alındı. Kader Kuyumcu bebeğine ancak 17 gün sonra hastaneden çıkınca kavuşabildi.
Biz direkt hastaneye gittik. Hastaneden çıktık. Oraya gittik. Sonra bize işte bütün orada yapılan aşılarını, işte ne yapıldıysa hepsini anlattılar. Sonra da bebeği teslim ettiler zaten. İlk getirdiler küçücük bir şey, ben bu kadar küçük beklemiyordum. Çok tatlı, çok güzel bir şey. Allah herkese, isteyen herkese nasip etsin gerçekten. Duygulandım. Ne hissedebilirim ki? 17 gündür ayrıyım. Bu an böyle insanın içine sokası geliyor zaten.
Kader Kuyumcu ile birlikte neredeyse bütün ailesi koronavirüse yakalandı. Annesi de yoğun bakımdaydı, durumu çok ağırdı.
Sülalenin hepsine bulaşmış. Herkes serviste. Anneme ulaşmak istiyorum. Diyorlar ki serviste. Diyorum ki o zaman telefonun olması lazım. Annemi aramam lazım. Ben anladım bir şey olduğunu ama bana kimse söylemedi hiçbir şey. Orada yoğun bakımda şeyi düşünüyordum. Ya işte bir doğurduğum, bir beni doğuran, yani ikisi de yanımda yok, ikisinden de uzağım. İşte hangisine dua edeyim, hangisine üzüleyim ama ben zaten annemin yoğun bakımda olduğunu bilmiyordum. Yani bana eşim hep serviste olduğunu söylüyordu.
Dağıldık, resmen dağıldık. Eşimin de haberinin olmasını istemediğimiz annesi de yoğun bakımdaydı. Ve bütün aile fertleri hepsi döküldüler resmen. Ben evde tek başımayım. Eşimin tek düşündüğü şey kızı ve kendisi değil, annesini de düşünüyordu. Onu da ona hissettirmememiz lazımdı. Onun için gayret gösterdik. Zaten ilk hastaneye götürdüğümüzde eşimi doktor dedi ki her şeye hazırlıklı olun. Yani orada zaten bir afalladık.
Kader Kuyumcu'nun annesi haftalarca yoğun bakımda yaşam savaşı verdi. Ancak ne yazık ki kurtulamadı. Torununu hiç göremedi. Virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Nevra Arney koronavirüse yakalandığını öğrendiğinde 37 haftalık hamileydi. Hastalık hafif başladı. Grip gibi atlatacağını düşündü.
Doğum iznimin başladığı gün Covid pozitif olduğumu öğrendim. İlk birkaç günüm normaldi. Gribal enfeksiyon gibi atlatıyordum. Sonrasında ikinci günün ardından semptomlarım ağırlaşmaya başladı gitgide. Şiddetli öksürük, nefes alamama, yüksek ateş şikayetlerim oldu. Ve 7. günde hastane yatışım gerçekleşti. 39 derece ateşle. Gebelikten dolayı ilaç tedavisi uygulanamadığı için ağır olarak geçirdim hastalığı.
Hastalığı ağırlaşınca aşı olmadığı için pişman oldu.
Yeni aşı olduğu için ve ilk geldiğinde bilinmediğinden dolayı hekimlerimiz çok onay vermediler. Hani gebelik sürecinden dolayı. Aşı ilk trimester döneminde başlanmıştı. O yüzden aşı olmadım. Daha sonrasında da yaptırmadığım için bu şekilde ağır seyretti hastalığım. Büyük pişmanlık oldu ama maalesef geriye dönemedik.
Nefes almakta güçlük çekiyordu. Şiddetli öksürük ve ateş hamile olduğu için çok daha fazla zorluyordu. Ancak en büyük korkuyu bebeğinin hareketlerini hissetmeyince yaşadı.
NST dediğimiz bir test var. Bebeğin işte kalp atışlarına bakıldığı, hareketlerine bakıldığı. Orada normalde 15 dakika, 20 dakika kalıyorsunuz. Biz 1,5 saat kaldık. Bebeğin hareketlerini alamıyorduk.
Nevra Arney'in ilk bebeğiydi. Normal doğuma hazırlanıyordu. Ama olmadı. Doktorlar bebeği riske atmamak için sezaryenle aldı.
Covid geçirdiğimiz için o süreçte hekimler de kararsız kaldılar alıp almama konusunda. Daha sonra sezaryenle doğum gerçekleşti. O süreçte çok endişelendik. Eğer testimiz negatif olmasaydı bebeğin yoğun bakım süreci olacaktı.
Kayra bebek sağlıklı doğdu. Yoğun bakım ihtiyacı olmadı. Ancak Nevra Arney'in iyileşmesi uzun sürdü.
Derin nefes almakta zorlanıyorum. Çünkü akciğer kapasitem o kadar eskisi gibi güçlü değil. Ben hiç şöyle bile yapamıyordum. Direkt öksürmekten kalıyordum böyle. Nefes güçlendirme şeyi verdiler. Onu ben ilk elime aldığımda bana dediler ki sık sık bununla çalışacaksın. Toplar var içinde. Bir tanesini kımıldatamıyordum bile. Yani nefes bile üfleyemiyordum.
Ebru Çelik, Kader Kuyumcu, Nevra Arney. Stresten en uzak olmaları gereken dönemde hamileliklerinde en büyük korkuyu yaşadılar. Kendi canlarının yanı sıra bebeklerinin hayatları söz konusuydu. Ancak ne kadar zorluk yaşarlarsa yaşasınlar şanslılardı. Bu sürecin sonunda bebeklerini kucaklayabildiler. Ama bazıları onlar kadar şanslı değildi. Mutlu sonu göremediler. Bazı bebekler annesiz hayata tutundu, bazıları dünyaya gözlerini açamadı.
Ne yazık ki tedavilerimize yanıt alamadığımız hastalar oluyor ve bunları kaybediyoruz. %80'ini kaybettik ne yazık ki. %20'sini yaşatabildik. Hani buna sevinir haldeyiz. Tamamını da kaybedebilirdik. Ama çok ciddi bir çaba, çok ciddi bir tedavi uyguluyoruz. Ve acı olan bu tedavilere rağmen yanıt alamadığımız bir hastalık, bir tablo söz konusu.
Delta varyantının baskın hale gelmesiyle birlikte yoğun bakımlarda tedavi gören hamilelerin sayısında artış var.
Son dönemde evet, Covid hastaları özellikle gebe hastalarda çok artış gördük. Öncesinde belki serviste takip ve tedavisini tamamlayıp çıkabiliyorlardı. Ama ne yazık ki yoğun bakıma yansımaları çok daha kötü oldu son dönemde. Çok fazla yatış almaya başladık ve çok ağır seyrediyorlar. Solunum yetmezliği durumunun dışında damar ağında yaygın pıhtılaşmalar görebiliyoruz. Kan sulandırıcılar kullanmamıza rağmen bunlara yanıt alamadığımız zamanlar oluyor.
Hamilelerin yoğun bakımdaki mücadelesi diğer hastalara göre çok daha zor.
Bebeklerini kaybetmekten çok korkuyorlar ki bebeklerinin çoğunu zaten kaybediyoruz erken dönemde sezaryene alındığı için. Biz onlarla bunları paylaşmıyoruz. Çok ciddi bir hava açlığıyla mücadele ediyorlar. Ve tabii kaçınılmaz son entübasyona gittiğimiz aşamada kimileri zaten biliyor eks olabileceğini, kötüye gittiğini, belki entübasyona gideceğini ve vasiyetler yazmak istiyorlar. Onu yazarken bile çok zorlanıyorlar. Bir tane Suriyeli bir hastamızın öyle bir vasiyeti olmuştu. O bizi çok etkilemişti. Hani hasta mahremiyeti olduğu için paylaşmayacağım ama yazdığı yazılar, vasiyetnamesinde bulunan sözler, öyle söyleyeyim, bizi çok etkilemişti.
Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden ya da hastanelerde tedavi gören hamilelerin çoğu aşısız.
Gebeler tabii ki gebe olduğu için genellikle aşı olmak istememişler. Hepsi aşısız ve dediğim gibi büyük bir oranını kaybettik ne yazık ki. Bence yanlış yönlendiriliyorlar ve hani aşıdan bu kadar korkmamaları gerektiğini, çok daha vahim sonuçlarla karşılaşılabileceğini, hani bebeklerini korumak amacıyla böyle bir yola giriyorlar ama aslında hem bebeklerini hem kendilerini kaybediyoruz biz burada ne yazık ki. Ve aşı gibi basit bir önlem varken bence olunması en faydalısı ve verdiğiniz ilaçlar gerçekten aşıdan çok çok daha zararlı olabiliyor.
İngiltere, İspanya, İsveç, İsviçre, Norveç, Finlandiya, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada'yı da içeren 34 ülkede hamilelere Covid-19 aşısı uygulanıyor. Türkiye'de de Sağlık Bakanlığı'nın yanı sıra Türk Tabipler Birliği ve Türk Jinekoloji Derneği koronavirüse yakalanma riskini azaltmak için hamilelere aşı olmalarını öneriyor.
Bugüne kadar yapılan aşı ile ilgili çalışmalarda gebelerde korona aşısı yapılmasının güvenli olduğu, ciddi bir yan etkisinin olmadığı ortaya konmuş durumda. Milyonlarca gebeye korona aşısı yapıldı. Çalışma olarak 200 binden fazla gebenin sonuçları elimizde. Hem yeterli bağışıklık sağladığı hem de herhangi bir ciddi yan etkiye yol açmadığı yönünde ciddi kanıtlarımız var ve bütün gebelere hem anneyi hem de bebeği korumak açısından korona aşısı yapılmasını öneriyoruz.
Hamilelerin aşı ile ilgili en büyük tereddütü bebeğe zarar verme ihtimali. Sosyal medya yanlış bilgiyi körüklüyor. Bazı doktorlar bile yanlış yönlendirebiliyor, hamilelerde kafa karışıklığına neden olabiliyor. Peki koronavirüs aşısı bebeğe zarar verir mi?
Gebeliğin her döneminde yapılan aşı gerek anneye zarar vermiyor, gerekse bebeğe zarar vermiyor. Artı anneye yapılan aşı büyük oranda bebeği de koruyucu bir etki yapabiliyor. Çünkü oluşan antikorlar, oluşan bağışıklık kan yoluyla bebeğe geçip bebeği koruyucu etki yapıyor. Artı emzirme esnasında da bebeğin anneden hastalık bulaşmasına karşı bir koruma oluşturuyor. Yani bebek açısından herhangi bir risk yok.
Amerika Hastalık Kontrol ve Korunma Merkezi CDC'nin verilerine göre 23 Ağustos 2021 tarihine kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde 153.400'den fazla hamile kadın en az bir doz mRNA aşısı oldu. İngiltere ve İskoçya'da da en az 66.000 hamile koronavirüs aşısı oldu ve ciddi bir yan etki görülmedi. Uzmanlara göre Türkiye'de uygulanan iki aşı da hamileler için risk taşımıyor.
İlk 3 ayda diğer nedenlere bağlı düşük riski daha fazla olduğu için gebelerde oluşabilecek bir düşük tehlikesi aşıya bağlanabileceği için ilk 3 ayda yapılmasını çok önermiyoruz. Önlem olarak ilk 3 aydan sonra yapılmasını daha çok öneriyoruz. Ama yapılan çalışmalarda ilk 3 ayda yapılan korona aşısının da anne ve bebek açısından zararlı olmadığı ortaya konmuş durumda. Özellikle doğuma yakın dönemde gebelerin mutlaka aşı yaptırmasını öneriyoruz. Çünkü ortada bir hastalık var. Bu gebelerde ağır seyrediyor. Ne yapıyor gebelerde? Anne ölüm oranı, gebelerdeki ölüm oranını 22 kat daha fazla arttırmış durumda. Gebeliğe bağlı hipertansiyon, preeklampsi daha fazla görülüyor. Erken doğumu tetikleyebiliyor veya bebekte sıkıntıya yol açtığı için biz gebeliği sonlandırmak zorunda kalıyoruz. Annedeki sıkıntıdan, bebekteki sıkıntıdan dolayı.
Aşının daha çok yan etkilerinden çekindim, korkularım oldu. Hamilelik döneminde aşı olmayan, COVID-19 geçiren arkadaşlarım oldu. Sürecin ne kadar uzun olduğunu, iyileşmelerin çok güç olduğunu, bebekleri ve kendileri için ne kadar çok endişe ettiklerini gördüm. Asıl korkmam gerekenin hastalığın kendisi olduğunu, aşının ya da yan etkilerin olmadığını anladım. 20 haftalık hamileyim. Gebeliğimin 13. haftasında 12. haftayı tamamladıktan sonra doktorum önerdiği gibi COVID-19 aşının ilk dozunu, bir ay sonra da ikinci dozumu oldum. Hiçbir yan etkiyle karşılaşmadım. Özellikle kardeşimle bir sağlık çalışanı olması, pandemi döneminde pandemi hastanesinde yoğun bakımda çalışması beni bu konuda oldukça net fikire ulaştırdı. Orada yoğun bakımda yatan hamile hastalardan ya da emziren annelerden bahsedince benim için doğru olanın bu olduğuna karar verdim.
Aşı hem anneyi hem bebeği koruyor. Aşı olamayan ya da aşı olmayı tercih etmeyenlerin yaşadıkları her şeyi anlatıyor.
Ben dışarıda hamile birini görünce kalp krizi geçireceğim sanıyorum. Kollarından tutup eve gönderesim geliyor. Hiç bana bir şey olmaz demesinler. Kime ne olacağı belli olmuyor çünkü. Yok, maskeyle nefes alamıyoruz. Yani siz o nefes alamamayı yoğun bakıma girince görmeniz lazım. Yani yaşamadan onu kimse bilemez yani.
Kesinlikle düşündüğüm gibi değilmiş. Yani ben gerçekten hani hafife gerçekten alıyordum yani. Bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim.
Kimseye bana bir şey olmaz dememesini tavsiye ediyorum. Benim yaşım genç, kronik hastalığım yok, kullandığım bir ilaç yoktu ama gerçekten ağır bir şekilde atlattık.
Stressiz bir hamilelik geçirmek, bebeğini sağlıkla kucağına alabilmek her annenin en büyük dileği. Ancak salgın şartları zor. Hamileler de hastalanma riski taşıyor. Hastalığa yakalanıp ağır geçirenler doğum hazırlıkları yapacakları sırada yaşam mücadelesi veriyor. Ve ne yazık ki o mücadelenin sonunda bazı bebekler annesiz, bazı anneler de bebeksiz kalıyor.
Koronavirüs aşısı olmak istemeyen hamileler bebeklerinin aşıdan zarar göreceğini düşünüyor. Ancak şüphesiz virüs aşıdan daha fazla zarar veriyor. Henüz aşı olmamış hamileler bir kez daha düşünmeli. Çünkü aşı hem bebeği hem de anneyi koronavirüsün ölümcül sonuçlarından koruyor.